Nerede kalmıştık Şaban?
Düşman gavuru sana saldırdı.
Ne? Bak şimdi. Üç kişi süngü takmış üzerime geliyor.
Kaç Ramazan, vuracaklar seni.
Kaçar mıyım? Çektim tetiği birini alnından.
Of!
Ya.
Ya bu ne şimdi?
Birini gözünden.
Yok ya.
Ya.
Allah Allah.
Üçüncüsünü de karnından vuruverdim.
Aferin sana Ramazan.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları. İndirin, indirin basmayanın anasını avradını lan.
Kendine gel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Çekilin lan kızım.
Şimdi belə yeriysən bro.
Arkadaşlar yani
Niyə elə yer? Bir dənə yeri, bir dənə yeriş. Qaqa, bura bir yeriş çək qaqa. Uğur olsun bro.
anlamadım ki ben bunu nasıl bir şey. Ben beğenmedim yani. Ben bunu beğenmedim. Ne yapıyor? Onların ikisi takım olmuş. Üçü Krova tekler arkadaşlar. Öyle gözüküyor yani, ben öyle anladım. Hep onların üstüne meteor yağıyor. Adamlar çok hızlı yani. Evet, çok hızlılar. Yani hemen oyunu bitirdiler demek.
Bu Crow da baya güçsüz, yeni güncellemede buna buff getirelim.
Güzelmiş arkadaşlar bu. Ha, hadi ya. Abi niye yaptım bunu ya?
Leon geldi ananı avradını. Leon geldi.
Arkadaşlar yalan oldu. Yalan olmuş. Leon yerine Nita geldi. Kupa yolu ödülü. Burada ne oluyor? Crow'un canı bayağı az.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Evet. Crow kazandı orada durarak yani arkadaşlar.
Crow'u gönderdi oraya. Kendi kazanacak kesinlikle. Evet, kendi kazandı. Cin kazandı.
Ben hiçbir kayanın arkasına yaslanmam. Ayakta doğdum, ayakta yaşadım, ayakta öleceğim.
Ha, güzel videolar var aslında arkadaşlar.
Ya kayayı, toprağa bile sırtımı yaslamayacağım. Mezara bile dik gireceğim.
Azat Nevo güzel videolar yapıyormuş.
Ola ki toprak sırtını yasladım diye hak iddia eder, minnet ederiz.
Uf.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Lan değil! Lan ben!
El Primo çok şekil yaptı aslında.
Neredeyim lan?
Kazandılar 26'ya 25. Uf, çok güzel şekil yaptı ya. Ama kendisi de öldü arkadaşlar. Ölecek mi? Uf, ne güzel hareket yaptı. Çok güzeldi hareket.
Tam zamanında geldin mülayim. Yatak odamda acayip bir cisim var, bomba olabilir. Bu gece gelip patlatır mısın?
Patlatılacak o kadar çok bomba var ki, vakit bulursam sana da uğrar patlatırım.
<laughs> Bir like'ını alırım yani kanka diyor. Evet arkadaşlar, böyleydi yani video. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz abone olup kanalıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.